Efendim merhaba. Ee, bugün e, e, Duisburg Alevi toplumuna e, mihman olduk. E, sevgili Fatma bacımızın ve Zeki arkadaşımın eş başkanlarının daveti üzerine ve toplum daveti üzerine geldik. Bu Ses Karanlıkta Işıktır adlı bir kitabımız çıktı. E, bu kitabımızı Ali İsmail Korkmaz Vakfı'na adadık. E, bu kitabın e, bağışları, gelirleri Ali İsmail Korkmaz Vakfı'na gidecek ve Gezi'de yitirdiklerimizin anısına öğrencilere burs olarak verilecek. E, bu vesileyle burada bir söyleşi yapıldı. E, hem de bir e, e, sofralarda oturduk, kahvaltımızı yaptık. Dostlarla hasret giderdik. E, güzel bir e, etkinlikti, güzel bir muhabbet oldu. Uzun e, yıllardır da birbirimizi görmemiştik. Çünkü ben bu cemevine çok gelip giden bir, biriydim. E, şu anda biraz daha çok Türkiye'de kaldığım için e, arkadaşlarımız buna da vesile oldular. Herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bu toplumun e, örgütlenmesinin de önemli bir e, e, odak noktasıdır e, Duisburg, bu Alevi toplumu, bu derneğimiz. E, bu çalışmaların e, e, kültür, sanat, edebiyat, inanç ağırlıklı önümüzdeki yıllara aktarılması için de bir vesiledir. Bunun değerini, kıymetini bilmek lazım. Alevi toplumu birbirine sarılmak durumundadır. Birbirleriyle çok uğraşma lüksü yoktur. Çünkü e, zaten yeteri kadar Alevi toplumunda uğraşanlar vardır. Teşekkür ediyorum. E, sert maddesi insanın egosudur. İnsanın ruhundaki o e, egodur. Peki onu nasıl yumuşatacağız? İşte onu da aşk yumuşatır. Yunus Emre öğretinin babasıdır. Yani Alevi toplumu mutlaka Yunus'u okumalı, öğrenmeli, o derinliği görmeli.